Merhaba arkadaşlar. Bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Yani ilk Hunger Games videosu. Ama bizim daha çok çektik ama hiçbirini kazanamadık. Hepsi Görkem yüzünden. Hepsi.
Hadi be.
Neyse. Görkem o. Görkem. Oyundaki ismi Rel.
Benim.
Benim oyundaki ismim de Merabi. Kitsiziz. Premium değiliz. on saniye kaldı. Bizimle oynamak isterseniz Skype'imizi aşağı yazacağız.
Ah, ah lag oldu ha.
Neyse. Aynen. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Kılıç buldun mu?
Evet.
Gel gel arkandayım, arkana bak, arkana bak. Beni koru, başka bir şey istemiyorum. Kılıç yok bende.
Gel sana item atarım. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Hiçbirine uzaklaş. Gel yanıma. Al şunu.
Sen bana kılıç kılıçla koru bizi, ben başka bir şey istemiyorum.
Al şunu. Kılıç yok. Tamam.
Dikkat. Burada bekle, burada bekle, burada bekle. Gelen al. Aha geliyor bak. Oo. Al onu al. Kurban olayım, al onu. Şaplakladım. Tamam bende.
Al al. Al.
Of süper. Item atayım mı, ne istiyorsun? Göğüslük bende de yok.
Tamam olsun. Aha.
Adam geldi. U u u lava sürükleyecek. At onu lava. <laughs> Mal. Tamam tamam geri geç. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Yemek var mı?
Var bende.
Ben sana atayım mı diye sordum zaten.
At şunu lava. At şunu lava.
Tüh. Tamam bırak gel. Geri gel.
Aha adam geliyor.
Oo, o bak dikkat. Ona beraber dalıyoruz. Sakin ve beraber. Dur gel şunu. Ne istiyorsun, dur bakayım, ne bakayım. Altın kafa. Oo, oo, oo adam geldi, adam geldi. Arkamda.
Tamam bırak bırak canı olsun. Gel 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 canı olsun.
Hop geliyor. Dur, neredesin? Tamam. Sakin ve dikkat. Helal. Geleni alıyoruz be.
Gel abi gel yanıma gel. Canım çoğaldı. Çok az canım var.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Çok az canım var.
Tamam, onu bana bırak.
İki kat canım var. Helal.
Şimdi, şimdi bak.
Ve iki players. <laughs> İki players.
Sana göğüslük. Göz dur. Hadi be.
Bak aşağıya T H R iki players.
Evet arkadaşlar, deathmatch gibi bir yere kaldık.
Ben.
Al şunu. Ee, birazdan savaşacağız. Canım dostum Koray.
Peki Görkem. Oh adama bak. Chain. Altın. Iron. Leather. Full şey, şey dizmiş. Sıra dizmiş adam.
<laughs> Koray.
Efendim.
Şimdi başlayacağız.
Bir dakika, iki kalbim var.
Şey
Söyle.
Kaç kalbim var?
İki kalp daha sonra fullenecek.
Tamam. Kim kazanırsa hemen videoyu durdur, tamam mı o, o sırada?
Tamam mı?
Evet arkadaşlar ve bit bitirdik diyerek durdur.
Bir dakika. Biraz daha takılsana, bir şey yapacağım ben.
Tamam tamam. Koray'ın canının dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sıkıcı da iyi ya da. İşte kitli server daha iyi, daha uzun oluyor ama biz kitli server'ı sevmiyoruz. Sorun orada.
Yaşayamıyoruz yani. Orada yaşayamıyoruz.
Yaşayamıyoruz. O zaman yaşayamıyoruz. Çünkü Hades olan var. Bildiğiniz gibi. Oo, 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 oo. Artık yemek bol ge- geliyor. Lava atıyorum. Kaç kaç kalp kaldı?
Yarım kalp daha bekle.
Tamam. Neredesin seni göre? Oo. Al sana karpuz.
Eyvallah.
Bakayım güzel bir şey. Hiç. Hadi hazır mısın?
Bir saniye.
Oo, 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 oo. Hazır mısın?
Başla.
Ay, o ya Allah'ım ya.
Ben <laughs> ben kazandım, bak bakayım.
Evet ben kazandım. Hadi be.
Merhaba Killed Well.
Tamam videoyu dur.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bunu atacağım.